İslâm'da kadının yeri. Biliyorum bu konu açıldığında genelde ortalık biraz gerilir. Çünkü hem çok tartışılan hem de çoğu zaman kulaktan dolma bilgilerle yanlış anlaşılan hassas bir konu. Peki o yaygın algıların, o sürekli duyduklarımızın ötesinde işin aslı ne? Gelin temel kaynaklar ne diyor hep birlikte dürüstçe bir bakalım.
Madem bu konuya girdik, o zaman lafı hiç dolandırmayalım ve en baştaki o sivri soruyu soralım. İslam kadını ezer mi? Çünkü kabul edelim PekÇok insanın zihninde böyle güçlü bir imaj var. Şimdi bu imajı bir anlığına kenara koyup gerçeğin ne olduğunu anlamak için kaynakların en derinine inme zamanı.
Ve işte işin temeline indiğimizde karşımıza çıkan ilk ifade bu. Ne kadar basit ve ne kadar derin değil mi? Sizi tek bir nefisten yarattı. Yani diyor ki kadın ve erkeğin özü bir, hamuru aynı. Burada birinin diğerinden üstün olduğuna dair en ufak bir ima bile yok. Tam tersine sarsılmaz bir birlik ve kökendeşlik mesajı var. Peki, madem değerin ölçüsü kadın ya da erkek olmak değil, o zaman ne? İşte burada takva dediğimiz çok merkezi bir kavram devreye giriyor. Ama takva öyle sanıldığı gibi sadece şekilsel bir dindarlık değil, çok daha fazlası. Allah'a karşı derin bir sorumluluk bilinci, dürüstlük, adalet, yani sizin karakteriniz, ahlaki duruşunuz. Kaynaklara göre bir insanın Allah katındaki değeri ne cinsiyetine, ne ırkına, ne de servetine bağlı. Tek bir ölçüt var, o da işte bu takva.
İşte bu ayet az önce konuştuğumuz o takva meselesini alıyor ve adeta son noktayı koyuyor. Diyor ki Allah katında en değerli olanınız en takvalı olanınızdır. Bu, kadın ya da erkek olmanın manevi değerde zerre fark yaratmadığını, asıl meselenin kimin daha iyi bir insan olduğuyla ilgili olduğunu gösteren inanılmaz güçlü bir ifade.
Şimdi İslam'ın getirdiği bu öğretilerin ne kadar büyük, ne kadar köklü bir değişim yarattığını tam olarak anlayabilmek için gelin birlikte zamanda kısa bir yolculuğa çıkalım. İslam'dan hemen öncesine, o dönemin Arabistan'ına bir göz atalım. Çünkü neyin değiştiğini anlamanın en iyi yolu önce neyin var olduğuna bakmaktır. Ve işte bu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Kelimelere bile gerek yok. Sol tarafa bir bakın, kadın alınıp satılan bir mal gibi. Mirastan zerre pay alamıyor ve en korkuncu kız çocukları utanç sebebi görülüp diri diri toprağa gömülebiliyor. Şimdi sağ tarafa bakalım. İslam'la birlikte kadın bir anda birey oluyor. Artık o bir şahıs, miras hakkı var, yaşam hakkı kutsal ve evlilikte söz sahibi. Bu, o günün dünyası için kelimenin tam anlamıyla bir sosyal devrimdi.
Peki bu devrim sadece lafta mı kaldı? Hayır, bu tarihsel değişimin ardından gelin şimdi de kadına tanınan o somut, elle tutulur haklara daha yakından bakalım. Yani prensipten uygulamaya geçelim.
Bakın burada üç temel, o dönem için akıl almaz haktan bahsediyoruz. Birincisi ve en önemlisi yaşama hakkı. O vahşet kesin bir dille yasaklanıyor. İkincisi, ekonomik bağımsızlık demek olan mülkiyet hakkı. Kadın kendi parasını, malını yönetebilir. Ve üçüncüsü, eğitim hakkı. İlim öğrenmek sadece erkeğe değil, kadın erkek her Müslümana bir görev olarak veriliyor. Bu, kadını toplumun merkezine çeken bir adımdır.
Evlilik konusuna geldiğimizde ise o eski kadını satın alma anlayışı tamamen yıkılıyor. İslam, evliliği bir mülkiyet ilişkisi olarak değil, iki insanın karşılıklı saygı ve sevgiyle kurduğu bir ortaklık olarak tanımlıyor. Ve bu ortaklığın içi boş değil, bakın ne gibi güvencelerle doldurulmuş. Birincisi, kadının rızası olmadan o evlilik olmaz. Nokta. İkincisi, mehir denilen ve güvence niteliğinde tamamen kadına ait olan bir evlilik hediyesi alma hakkı var. Boşanma sürecini başlatma hakkı tanınmış. Ve belki de en önemlisi, Kur'an'daki açık bir emirle eşinden iyi muamele görme hakkına sahip. Bunların her biri kadını evlilikte koruyan ve güçlendiren kalkanlardır.
Şimdi eminim birçoğunuzun aklına o meşhur soru geliyor. Tamam, her şey iyi, güzel de peki ya o çok tartışılan miras konusu? Neden paylar farklı? Bu sorunun cevabı genellikle resmin tamamına bakmadığımız için gözden kaçırdığımız bir ayrıntıda gizli.
İşte bu tablo sistemin mantığını çok net bir şekilde özetliyor. Bakın, mesele bir değer farkı değil, bir mali sorumluluklar dengesi. Evet, erkek daha büyük bir pay alıyor, doğru, ama o payla birlikte tüm ailenin geçimini üstlenmek ve kadına mehir ödemek gibi ağır finansal yükümlülükler de alıyor. Kadının ise böyle bir zorunluluğu yok. Aldığı miras payı ve mehir tamamen kendisine aittir, kimseye harcamak zorunda değildir. Yani bu bir denge sistemi, bir ayrımcılık değil.
O zaman akla şu can alıcı soru geliyor, değil mi? Eğer İslam'ın özü kadına bu kadar çok hak veriyorsa, neden bugün bazı Müslüman toplumlarda tam tersi manzaralar görüyoruz? Bu anlatılanlarla sahadaki gerçeklik arasındaki o derin uçurumun sebebi ne olabilir?
Cevap aslında bu iki kelimede gizli. Gelenek, din demek değildir. Çoğu zaman bu ikisini fena halde birbirine karıştırıyoruz. Biri ilahi bir kaynak, diğeri ise zamanla dine sızmış, hatta onu gölgede bırakmış beşeri alışkanlıklar.
Yani kaynaklar bize şunu söylüyor. Bugün gördüğümüz kadın üzerindeki baskıcı pek çok uygulamanın kökeni, dinin temel metinlerinde değil, tam tersine o metinleri ya yanlış yorumlayan ya da tamamen görmezden gelen yerel geleneklerde ve kültürel alışkanlıklarda yatıyor. Kültürün yaptığı hatanın faturasını dinin kendisine kesmek yapılabilecek en büyük haksızlık. Bu ayrımı yapmak çok ama çok önemli.
Anlaşılması gereken bir diğer kritik nokta da şu. İslam'ın hedefi kadınla erkeği her alanda birebir aynı yapmak değil, çok daha derin bir kavram olan adaleti sağlamak. Yani herkesi aynı role sokmaya çalışmak yerine her iki cinse de kendi doğasına uygun, adil haklar ve birbirini tamamlayan sorumluluklar vererek toplumsal bir denge kurmayı amaçlıyor. Adalet, aynılıktan daha kapsayıcı bir hedef. O halde tüm bu analizden sonra şöyle bir toparlayalım. Cebimize ne koyup ayrılacağız bu bölümden? Tüm bu bilgilerin ışığında İslam'da kadının konumuna dair temel ilkeler nelerdir?
İşte özetimiz bu kadar net. bir. İnsan olarak mutlak eşitlik. Bu pazarlığa kapalı. iki. Kadınlara verilmiş devredilemez temel haklar. üç. Değerin tek ölçüsü cinsiyet değil, karakter yani takva. dört. Haklar ve sorumluluklar arasında kurulmuş adil bir denge. Ve belki de en önemlisi, gördüğümüz yanlışların kaynağını dinde değil, dini kendine kalkan yapan yozlaşmış kültürel uygulamalarda aramak gerektiği gerçeği.
Ve sanırım tüm bu anlattıklarımızı şu cümle mükemmel bir şekilde özetliyor. Kaynaklara göre İslam kadını yüceltir, ona onur ve değer verir. Onu asıl değersizleştiren şey ise dinin kendisi değil, asırlardır süregelen yanlış anlayışlar, hurafeler ve kültürel bozulmalardır.